Fransa'nın güneyindeki festivaller şehri Cannes bu kez MipCom etkinliğine ev sahipliği yapıyor. Sinema dünyasının en saygın organizasyonlarından biri olan Cannes Film Festivali'nin ardından düzenlenen MipCom, medya sektörünün önde gelen isimlerini buluşturuyor.
Con le serie TV che si avvicinano progressivamente alla qualità cinematografica, è inevitabile che il mercato dei contenuti televisivi attiri sempre di più le celebrità del grande schermo.
Gitgide sinema kalitesini yakalayan diziler sayesinde televizyon yapımları pazarı her geçen gün beyaz perdeden daha fazla ünlüyü içine çekiyor. MIPCOM'da kırmızı halıda boy gösteren bazı ünlülerden sinema ve televizyonun zorluklarını kıyaslamalarını istedik.
You have great producers, directors, actors, in every part of the field of creativity working on television as well.
Televizyondaki yaratıcı çalışmaların da hemen her aşamasında muhteşem oyuncular, yönetmen ve yapımcılar yer alıyor. Bu aynı zamanda ufkunuzu genişletiyor.
And I just think it expands the horizon
İzleyici için de avantajlı. Televizyonda her şey evlerinde önlerine kadar geliyor.
for the public because it brings it into their home.
Medya temsilcilerinin içerik alışverişinin yanı sıra en son yapımlarının galasını yapmak için yer aldığı MipCom 2013, 10 Ekim Perşembe günü sona erecek.